Aydın'ın Efeler ilçesinde hizmet veren Mimar Saç Tasarım, iş yerine ilave bir yer açarak Aydınlılara hizmet için gün sayıyor. Efeler Mimar Sinan Mahallesi'nde on üç yıldır erkek kuaförlüğü işi yapan Mimar Saç Tasarım işletme sahibi Gökhan Hilal, Aydınlılara yeni bir hizmet sunabilmek için gün saydıklarını ifade etti. Normal bir erkek kuaföründe bulunan saç sakal kesimi hariç cilt bakımı, keratin botoks gibi işlemler uyguladıklarını ifade eden Hilal, yeni konsepti hakkında bilgiler verdi.
Ben Gökhan Hilal, e, Mimar Saç Tasarım Erkek Kuaförü işletmecisiyim. E, on üç yıldır Mimar Sinan Mahallesi'nde hizmet vermekteyiz. E, tabii klasik erkek kuaförü gibi saç sakal işlemleri harici e, cilt bakımı, keratin botoks, renklendirme işlemlerimiz mevcut. Hatta e, istek üzerine, hatta yoğun bir istek üzerine. Şimdi başlayıp olacağımız şey var, e, el ayak sağlığı, manikür pedikür işlemleri gibi yan dal olarak da işlemlere devam etmek istiyoruz.
Ee, orayı biraz daha açarsak ne zaman hizmete açmayı ve nerede açmayı düşünüyorsunuz?
Tabii e, yine salonumuzda, salonda ilave olarak yerimiz vardı. Orayı hizmete geçireceğiz. Şu an e, inşaat aşamasında şu an salonumuz. Tahminim bir ay iki aya hizmet vermiş bulunmak oluruz.